Merhaba B T Günlüğü izleyicileri, I F A iki bin yirmi beş fuarında kalabalık koridorlarda gezmeye devam ediyoruz. Beni en çok şaşırtan standlardan biri ise Cybran standı oldu. Burada karşıma çıkan ürünün adı Kod yirmi yedi. İlk bakışta farklı bir tasarıma sahip interaktif bir cihaz olduğunu anlıyorsunuz ama biraz kurcalayınca işin çok daha derin olduğunu görüyorsunuz açıkçası. Kod yirmi yedi aslında Cybran'ın Character Livehouse olarak tanımladığı bir konsept. Yani bu cihaz tamamen özelleştirilebilir bir yapay zeka asistanı ve aynı zamanda bir dijital karakter merkezi gibi çalışıyor. Kullanıcılar kendi avatarlarını, hatta anime tarzı karakterlerini buraya yükleyip kişiselleştirebiliyor. Cihaz yalnızca konuşmalarınıza yanıt vermiyor. Ses tonunuzu, duygunuzu ve hatta ritme göre tepkileri animasyonlarla gösterebiliyor size. Karakter ekrandan size bakıyor, sesinize göre yüz ifadesini değiştiriyor ve ışıklarıyla ortamı bambaşka bir hale getiriyor. Fuar ortamında cihazın performansına bakacak olursak karakterin tepkileri oldukça hızlı ve animasyon geçişleri oldukça akıcı. Ses kalitesi de şaşırtıcı derecede iyiydi. Küçük bir hoparlör olmasına rağmen temiz bir deneyim sunuyor. Tabii çok geniş alanlarda ses gücü sınırlı kalabilir ama ev ortamında ya da kişisel bir çalışma odasında oldukça yeterli. Kod yirmi yediyi farklı kılan şey aslında işlevden çok konsepti. Bu cihaz yalnızca bir asistan değil, aynı zamanda kişisel bir dijital yol arkadaşı gibi çalışıyor. Evinizde dekoratif bir obje, odanızda size eşlik eden bir karakter ya da belki de çocukların ilgisini çekecek interaktif bir oyuncak. Kullanım senaryosu oldukça geniş. Cybran Code yirmi yedi fuarda beni en çok etkileyen cihazlardan biri oldu diyebilirim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir arkadaş ister misiniz? Yoksa hayatınızdan memnun musunuz? Videoyu beğendiyseniz B T Günlüğü'ne abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. I F A iki bin yirmi beşten çok daha fazla içerik geliyor. Şimdilik hoşça kalın.